Lloyd George talimatı vermiştir. Başbakan Kalogeropoulos General Papulas'a sormuştur. En kısa zaman içerisinde Türklere karşı bir genel taarruz yapabilir misin? General Papulas buna evet demiştir demesine ama aslında orada o evet dediği cevapta bir takım şartları da vardır. Sadece 1500 civarında sağlık personeli ister, süvari ister, yeni tertiplerin silah altına alınmasını ister. Mevcut birliklerle bu taarruzu gerçekleştirmesinin zor olduğunu bilmektedir. Fakat Atina hiç düşünmeden bütün bu taleplere olumlu cevap verir. General Papulas hazırlıklarını güya tamamlamıştır. Ama artık geri dönüş yoktur. 23 Mart genel taarruz tarihidir. Fakat o beklediği takviyeler hala gelmemiştir. Tabi Yunanların yapacağı bu harekat artık Ankara için de bir sürpriz olmaktan çıkar. Refet Bey Dumlupınar hattında mevzi tutar. İnönü, Kovalca, Kandilli kısmında da İsmet Bey hazırlıklarını yapmaktadır. Artık General Papulas 1. İnönü Muharebesi'nden sonra anlamıştır ki Eskişehir lojistik açıdan Ankara için bulunmaz bir nimettir ve onun için çok çok önemlidir. Ve Eskişehir'i tutan mevziler de burada İnönü hattındadır. O yüzden asıl sonuç arayacağı yerin burası olacağından İsmet Paşa da adı gibi emindir. 27 Mart özellikle çok kritik bir tarihtir. Yavaş yavaş kademeli olarak İnönü mevzilerine, Kovalca, Kandilli hattına çekilmektedir Türk ordusu. Artık Güney cephesinde dayanma gücü kalmayan Refet Bey Afyon'u savunmak için bütün gün mücadelesini verir ama akşam saatlerinde Afyon Yunanların eline geçmiştir. Belki de işlerin biraz çıkmaza girmeye başladığı anda, çünkü zayiatlar çok artmıştır. Mesela bir tümenin mevcudu 8. tümende yanılmıyorsam 873 kişiye düşmüştür 2000-2500'lerden. Zayiatlar bu kadar ağırdır. Subay kayıpları yine çok fazladır. Ama Yunanların kayıpları bizden daha az değildir. Sadece bir alaydaki subay kaybı 12 ölü 30 civarında yaralıdır. Bir kara delik gibi özellikle Metristepe, İntikamtepe aynı zamanda Yunan askerlerini de yutmaktadır. Tabi Yunanlılar Türk tarafındaki harbin psikolojisine vakıf değil. Aynı şekilde biz de o tarafta neler yaşandığını bilmiyoruz. Biz artık takatimizin sonunda olduğunu düşünürken aslında Yunanlılar da çaresizliği yaşıyor fakat o sırada biz bunun farkında değiliz.
Refet Paşa'nın cephesinde artık muharebelerin durduğunu gören İsmet Paşa, Refet Paşa'dan da acil 8. tümenini ve gönderebileceği, tasarruf edebileceği birlikleri göndermesini, kendisinin de Eskişehir hattına hareket etmesini rica ediyor. Bunun üzerine bu tümenlerin de yavaş yavaş hareketlendiğini gören Yunan keşif uçakları buradaki direnç artarken üstüne üstlük bir de geriden takviye tümenler geldiğini rapor edince artık General Papulas psikolojisi bozuluyor, pes ediyor fikren ve artık geri çekilmeye başlıyor. 31 Mart günü bu geri çekiliş emareleri ortaya çıkınca daha önceden beri İsmet Paşa'nın aklında olan genel karşı taarruz gündeme geliyor. Ve 1 Nisan günü İsmet Paşa General Papulas'a beklenen şakasını yapıyor. İşte bu taarruzun sonunda Yunanlar belki de kendilerini felakete götürecek o onur gurur meselesi yapma ve artık bu işi bir şekilde bitirmeliyiz düşüncesine saplanmalarına neden olan noktaya geleceklerdir. Ama günün sonunda İsmet Paşa'nın Ankara'ya göndereceği telgraf 2. İnönü Muharebesi'nin sonucunu, zaferi müjdeleyecektir.